Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Sevgili gezginler, bugün Lezzetli Sokaklar köşemizdeki paylaşımımız ÇİNE KÖFTESİ. Biz bu paylaşımı hazırlarken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. ÇİNE KÖFTESİ, Aydın'ın Çine ilçesinde yapılan bir çeşit ızgara köftedir gezginler. Malzemeleri kıyma, hayvan iç yağı, soğan ve kimyondan oluşmaktadır. ÇİNE KÖFTESİ 2018 yılında Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından tescillenmiş ve coğrafi işaret almıştır. Gezginler, ünü her geçen gün daha fazla artan ÇİNE KÖFTESİ ilçe ekonomisine ciddi bir katkı sağlarken Aydın, Muğla Karayolu üzerinde faaliyet gösteren işletmeler ise bünyelerinde çalıştırdıkları kişilerle bölgede ciddi bir istihdam sağlamaktadır. ÇİNE köftesini diğer köftelerden ayıran en büyük özellik bölgenin meralarında yetiştirilen hayvanlarmış gezginler. Beslenmesinde yüksek nem içeren, fermente edilmiş yem ile şeker pancarı küspesi kullanılmayan 1-1,5 yaşındaki alaca, esmer ve simental ırkı erkek sığırların kaburga veya kol etlerinden elde edilen kıyma köftenin lezzetini oluşturmaktaymış gezginler. Biz seyahatlerimiz esnasında Aydın-Muğla karayolu üzerinde sıralanmış olan Çine köftecisinin birçoğuna uğradık ve meşhur köftenin tadına baktık gezginler. Son seyahatimizde ise 1960 yılında kasaplık mesleğine başlayan yarım asırlık lezzet durağı meşhur köfteci Mehmet Zengin'in mekanına uğradık ve bu mekandan çok memnun kaldık. Biz gidemedik, çok merak ediyoruz diyorsanız sizin için meşhur ÇİNE köftesinin tarifini aldık. Hiç merak etmeyin gezginler. 7-8 kişilik ÇİNE köftesi için gerekli malzemeler şöyle gezginler. 1 kilogram kıyma, 50 gram hayvan iç yağı, 100 gram soğan, 5 gram tuz, 5 gram kimyon. Etin hazırlanışı. Köftede kullanılacak kıyma 1-1,5 yaşında doğal beslenmiş olan dananın kaburgalarından yani döş kısmından alınan etin kıyma makinesinde 0 numara ince taraktan kıyılması ile elde ediliyormuş gezginler. Kesilen büyükbaş hayvan 2 gün askıda yani soğuk havada dolapta bekletildikten sonra iç yağ ve soğan ile işlem görüyormuş.
Kıyılan et karışımı soğuk zinciri bozulmadan tuz ve kimyon ilave edilerek yoğurma makinesinde yoğrulup 6 saat dolapta dinlendiriliyormuş. Pişirmesine gelince eni 3-3,5 santim, boyu 5-5,5 santim olacak şekilde hazırlanan köfteler önceden yakılmış ve köz olmuş mangal kömürü üzerinde 2-2,5 dakika süre ile pişirildikten sonra güzel bir sofra eşliğinde afiyetle yeniyor. Mangalın ateşi ne çok alevli ne de küllenmiş olmayacakmış gezginler. Şimdi sıra sizlerde. Lezzetli Sokaklar köşemizde bugün Çine köftesinin paylaşımını yaptık sizlere. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.